Saçlarıma maske yapayım dedim. Bu maskeyi de neden sizinle paylaşmayayım? Çünkü neden olmasın? <laughs> Hatta dibim gelmiş. Belki ilerleyen zamanlarda birlikte boya da yaparız. Evde yaptığım bir saç maskesi var. Saçları çok güzel yumuşatan, parlatan, mat görünüyor benim saçlarım. Şimdi o maskeyi yapacağız birlikte. Öncelikle bitmiş bir maske kabım var. Gratis'ten böyle bir şey almıştım. Bebek yağı koyuyorum. Göz kararı zeytinyağı. Hindistan cevizi yağı. Bal da gerçekten saçları inanılmaz parlatıyor. Bu kadar yağ sürünce bitleniriz gibi düşünen bir kesim var. Hayır arkadaşlar, bitlenmezsiniz. Yani böyle bir şey değil. <laughs> Yani açıklayamadım şu an ama bu böyle bir şey değil. Bu kadar yeterli oluyor. İyice karıştırıyorum. Şimdi hepsini sürüyorum. Diplerine de sürüyorum. Bu arada saçınızı ıslatmadan şampuan uygularsanız çok kolay bir şekilde arınıyor. Evet, saçımın her yerine sürdüm. Normalde toplayıp streç filme sarmak gerekiyor ama bizim evde streç film kalmamış. Sadece küçük bir topuz yapacağım. Kaya tutturacağım. Daha çok bekletirseniz o kadar çok iyi olur. Ben herhalde bir 3-4 saat tutarım. Da sonuçları da unutmazsam sizinle paylaşacağım.